Merhaba arkadaşlar.
Alt kat var mı?
Şimdi videoya devam ediyoruz.
Ananı. Allah
O nereden sıktı lan?
Nereden
Allah.
Buzulda kevere atıyoruz
Yukarıda.
Ha, üst katın şeyi varmış.
arkadaşlar.
Yukarıdan yukarıdan.
<laughs>
Hop.
Allah ölüyor.
Ya Allah! Biri daha gitti.
Ne oldu lan?
Lan babasının...
Ananı avradım. Lan.
Aha yukarıda.
<laughs>
Ne yapıyor oğlum?
Orası.
Nerede o ya?
Neyse ya. Atın roketleri kapılar gitsin. Bak 7 tane jeneratör var.
Ne çıktı?
İsmail abi sen ne yapıyorsun ya?
C4 nasıl? C4'le yarsana.
Oha. Oha.
Ne var?
Ben bir kasa roket dedim ya, çıktı.
Bir
İsmail abi.
<laughs>
Değil mi?
kasa roket çıktı.
Harbi mi?
Ciddi misin lan?
Diğer roketi atabiliyor muyuz?
CNRT almana gerek yok.
Yemek isteyene bir sürü yemek attım buraya. Valla bizim gençler yardırıyor, biz loot bakıyoruz arkadaşlar.
Daha burada da şey var ya. Dur şöyle bir tane.
Bir kasa roket çıkınca kullanıyor.
Oo, L96'ları alın. Berdan abi.
Bir dakika roket atacağım.
Koşun abi.
Şu L96 var abi bir sürü bak burada.
Aha ne oldu lan?
Şunda.
<laughs> Alt açıldı.
Şunda.
AK silah da olur bak.
Sese bak ya, mükemmelmiş.
M2 var. M2 aldım. Ya M2'nin sesi değişti mi?
Ha.
Ay.
Ne oluyor oğlum?
Oo, çok süper olmuş ya.
Allah'ına kavuştu adam.
<laughs>
Kim öldü bizden, biri öldü mü? <laughs> Allah rahmet eylesin.
Ben.
Ben
Ha pardon şuna.
Ben burada kaldım galiba. Yardım alan var mı? <laughs>
Taşkıran.
Ben
Oğlum burada nasıl güzel ölmüşsün ya. <laughs>
Yok değilmiş.
Oy güzelmiş la.
O 5K şey.
6K'da sülfür var bende.
Alabilen alsın üstüne full çeksin.
Oğlum
Abi şu
Bak şöyle.
adam yukarıya ahır şeyi koymuş lan.
semsite'ları kapatalım, rahat rahat inelim ya.
O ne be?
Taret var orada MCG.
Abi <laughs> düştü.
Taret var MCG dedim ya. <laughs>
Aa, o ne lan? Hello.
Gel bir de basayım birader
Tek attı
Bence Word.
ya.
direkt ha.
Bence Word.
Dur alamazsam ben alayım ha.
Tamam, bütün elektrikler kesildi ama bak.
Aldım.
Ne var dikkat edin. PM olan varsa atsın, ben de atayım ya.
Aha tipi TC daha.
Hadi la.
Biraz beklesin var, şuna dolduruyorum.
Oha babanın kemiğine. Kaç kere ıskaladı.
Biraz beklemem lazım.
Kapandı mı?
Yok abi çalışıyor.
Yok. Heh. Ben olsun. Aa, bana bir tane vurdu. Acıdı canım.
Hop bana da değdirdi.
Kalbim.
<laughs>
<laughs> Beni tam bir kapıya çarptı. Aa.
Oha gel kardeş.
<laughs> Kırıldı mı?
Aynen. Aa burada kapatalım şunları kanka.
Oldu manyak.
Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Adam öyle.
Kapattım şartelleri. Bunların test jeneratörlerini çökelim ha.
Tamam ev artık bizim.
Sökebiliyoruz değil mi? He, sökeriz aslında. Harbiden sökek ya.
Söküyoruz. Aynen.
Al attım çekiç.
Ha bende de var.
Nerede?
De ben alamıyorum. Üstüm dolu. Abi söktürmüyor.
Bende var biraz. Şunu TC'm var he.
TC var daha.
Multi vuruyor buna.
Aynen. Oğlum bu bir sürü.
Burada şeyler var yine.
Bak.
Sakin, sakin.
Senin saatleri şeyleri alayım, test jeneratörleri bir alayım.
Biri buraya merdiven atıp duruyor ama kim?
Ben
Heh.
Test jeneratörlerini aldım. Şu yanında bir de taş ev vardı, oraya gidelim. Hadi abi. He o senin, o da olur. O taret var lan.
o sağlam duruyor ama.
Lan bir şey. Yok.
Ben de öyle. <laughs>
Ölmeyin. Yetiştik. Burada taret ne var mı?
Var var abi, dikkat edin. Allah kafama bir tane vurdu benim.
Bana da vurdu ya lavuk. Nerede o?
Atla bir.
Canını alayım.
Aa, aşağı düştüm.
Değil abi değil.
<laughs>
Abi sende vallahi bir şey var ha.
Allah, bugün bende bir alt var da. Bayağıdır oynamıyor oğlum.
Atayım mı merdiven?
Allah belanı vermesin. Birinin bombasına öldü. Berdan beni kaldır Berdan.
Dur.
Dikkat et ama.
Abi dur.
Ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
He, kırılmış.
Oğlum çok pis vuruyor ya.
<laughs> Ya Resulallah.
Dikkat edin.
Nerede o lavuk? Aha gördüm.
Kanka hemen sağda.
Helal.
Kırıldı mı?
Camlardan falan bak.
Güzel güzel.
Aymine.
Abi ben kendimi şey yaptım, feda edeyim.
Ben feda ettim abi kendimi.
Aa, helikopter var mı burada fazla?
Ana Orpan kaç kaç kaç. Kaç ula kaç. Hem taret var, pompalı koymuş şerefsiz tareti.
Ben oğlum.
Yanıcı. <laughs>
Yanıcı mermi. Çok komik ya.
Vallahi bak ya.
Nerede o taret?
Uy.
Altında galiba. Ha gördüm onu.
Aymine.
Bugün bir cenabetlik var, ölüp duruyoruz.
3 roket aldım.
Bugün helikopterler ters dönüyor yani, öyle diyeyim.
Aynen.
Adam pompalıya spas koymuş.
Solda bir tane roket attım ona.
<laughs>
Aha 12 C4 çıktı la adamdan.
Niye kırılmadı?
Dur roketin şeyin taretin üstüne at, kırarsın tareti rahat.
Dur kanka dur.
Vallahi yemiyor ya, ayıptır söylemesi.
Yok
Öldü öldü.
Allah abi.
yok, C4'ü attım mı ölür.
Kırıldı kırıldı.
Tamam 11 tane de seçil aldım.
Benim notum duruyor mu?
Kırmızı kart.
Duruyor.
Lan ne yapıyorsun lan? C seçil aldım ya, boşver.
Abi boş ver seçili. C4 bakarsın teknoloji.
Hangisini diyorsun lan?
34 tane teknoloji çöpü var bak. Bak orada.
Şunu mu diyorsun? Bunlar evde dolu var oğlum ya.
Allah Allah.
Al hadi aldım da.
Patlamadı o.
La bunun silahı yok ki.
Abi C4 atsanıza bir tane üstüne adamın.
Yok mu?
Aşağıda bayağı loot var yani. Onları alıvereyim. Bayağı bayağı var.
Kaldım burada.
Dur geleceğim.
Attım vallahi oraya. Aa Berdan ne yapıyorsun kardeş?
Abi zaten ben mahsur kaldım.
Şu kim lan suda yüzen?
Düştüm aslında. <laughs>
Ha.
Abi bir helikopter atayım da.
Onu biri alsın ya. Genci. Arseni.
Yer var mı yer?
Ben benim helikopter dolu olmasa alırdım da.
Abi helikopterler çarpacak.
Hı hı.
Üstüm nasıl dolu ha valla.
Aha, ha burayı bekledik değil mi?
Bura bizim ev kanka ya. Aa.
Ama güzel sprey attı ama.
Vallahi çok takla attılar.
Şimdi üzere. Oh adamın setlerini buldum.
MCG sizin üstünüzde bayağı C4 de vardı galiba.
Vardı abi işte o yüzden diyorum ya yani.
Gözü yedim bir yerden.
Adamlara beleşten loot vermeyelim. Gelin hep beraber halledelim.
Hadi çökelim ya, neredeler?
Adamlar iki kişi zaten yani.
Kanka kır kır yatağı kır.
5K şey vardı, HQ vardı.
Nerede öldünüz?
Çık.
İki kişi şeye doğru kaçıyor, gördüm ben. 2-3 tane vurdum.
Şu sandıkta da yok hiçbir yerde.
Dalıyorum Cem abi yanıma doğru.
Hadi yaptık.
Önümdeler.
Aleyna sende mi şey?
Atla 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 Berdan.
Öldü biri.
Çok iyi.
Ben çok kötüyüm.
Ben de çok kötüyüm valla, aldım.
Abi düştüm, yanına geliyorum. Beni kaldırabilir misin?
Neredesin Berdan?
Ben de geliyorum hemen, çıktım yola.
Safe'deyim şu an.
Bir hit attım buradakine.
Allah kitim yok. Kitsiz geleceğim artık. Yapacak bir şey yok.
Sur arkası safe'deyim şu an.
Şurada adam var.
İbo hazır ol.
Geldim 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 geldim.
Şırıngam var mı ya fazla?
Var var, vereceğim.
Nasıl kapı lan patlamıyor bu?
Yüksek hızlı atıyorum
Al şırınga.
Şey mi atıyorsun? Allah kahretmeyin seni.
Kestim abi bunu. Oy oy oy.
Kır şunu da.
Tamam koru beni.
Güzel loot almış.
Bum.
Şırınga istiyorsunuz diye şırınga çektim abi. Roketleri buraya yere atıyormuş.
Şurada.
C4'lerini.
Buldun mu abi?
Buldum buldum. Yere atıyormuş kanka, alın alın.
Ölmemiş olabilir.
Bunu kestim mi?
Dur yanlış gidiyoruz ya. Nereye gidiyor? Kaç tane
Abi üstümde 24 roket, 41 C4 var.
Mermi at, mermi at.
Bu eve atsana abi.
Çok iyi.
Bu evden çıkacak abi.
Bu evden çıktı. Bu evden çıktı, gördüm ben.
Atayım abi.
İçinden geçelim bunların.
Şurada benim öldüğüm yere bakacağım şimdi bekle.
Bir C4 yetiyor muydu kapıyı?
Atla Aleyna.
Bizimkileri roketli.
<laughs> Bir şey yok.
Berdan kanka al şunları.
Efendim abi.
Sen daha güvende dur sen de.
Bak burada bir çıkıyor. Ha, bizimkiler onlar.
Abi aldım.
Al şunu da al. Al.
Roket var mı? Roket launcher.
Attım attım. Roket atar Cem abi de olacak.
Var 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 var. Al al al. Al.
Ben sana kalsın, sana roket vereyim ben.
Yok yok, ben koruma yaparım.
3 seçilim var ya.
Tamam ben bekleyeyim kanka ben.
Bahsedin adamlar raid'e devam ediyor.
Biz de adamın evine bile girdik.
Valla bunları sevdik ya biraz.
Neredesiniz?
Arkadan helikopterle bir geliyor. Tam İsmail abi.
Minikopterle biri geliyor ya. Tamam İsmail abiymiş.
40 tane C4 var bende.
Bendeki C4'leri.
Burada bir ayak sesi var. Vuruyor beni, arkamızda arkamızda, dikkat et. Böyle.
Öldü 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 öldü. Öldü tamam.
Cem abi beni kaldır Cem abi. Yanındayım abi.
Adamın ağzına ağzına vurdum.
Vallahi iyi kurtardın abi.
Yalnız adam bu yakınlardan geldi.
Ha, taretlerin hepsi aktif çalışıyor.
İşaret fişeğini biz mi attık?
Allah.
Ben atmadım abi.
Nereye sallayayım?
Şu fırına sallayabilirsin, fırına doğru.
Sahilde işaret fişeği var.
Sapli atan kim? Bizden biri mi?
Bakayım bir kırıldı mı?
He ben attım ben.
Tamam.
Alayım da attım da daha düşmedi.
Kırılmış olabilir. Bak bakayım mı?
Evet.
Kırılmış.
Adamlar buraya raid atıyordu zaten. Tamam.
Aynen.
Geleceğim geleceğim şimdi abi.
Ve bana bu arada Berdan benim loot'um ben buldum. Senin loot'un da belki duruyordur ha.
Ben bakmadım işte.
Geliyorum geliyorum.
Hep piton koymuşlar lan. Manyak mıdır nedir? 12'de piton konur mu?
Adam geliyor.
Güzel vuruyor ama.
Taret. Roket atıyorum bekle.
At kanka.
Abi taret var. Taret var. Sakın gelmeyin.
Oha şeye bak abi.
Nerede taret var?
Sakın geri gelmeyin.
Nerede?
Dış kapı.
Anam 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 anam.
Sakın gelmeyin.
Bir anda çıkın, bir anda.
TC'ye baksana abi. TC'ye baksana bir. 22K barut.
Vay kanka.
Ne oluyor orada?
Oo.
Roket taretle vs atıyoruz.
Güzel güzel güzel. Aha, metalleri full çekiyorum abi.
Elektrik sistemi var lan burada.
Kumaş deri hurda. Kömür.
Hemen beynim yaraldı bir saniye.
Ben şöyle.
Abi şurada da bayağı komponent var.
Aa kırılmadı.
Kırılma.
Dur bak aşağı fırlatırım.
Allah.
Kırıldı. Al gel Alena.
Sakın yukarı çıkmayın, pompalı tuzağı var.
Şunu giy de onun o kafası daha iyi.
Lan adam geliyor.
Nerede? Kapının önündeler iki kişiler ha. Vay vay, ne yatsak ne yatsak.
Buradan.
Cem abinin doğru gidiyorum ben.
Botunu çalarım.
Yanıma bir kişi daha destek gelirse yolla.
20 tane yüksek hızlı roket var. Aldım.
Bir kapı daha bu çatıya çıkıyor galiba.
Adamlar dışarıda, haberiniz olsun.
Ne var?
İki kişi dışarıda, haberiniz olsun.
Tamam sıkıntı yok.
Arıyorum abi de.
Kapattılar.
Değil mi?
Dışarı çıkan kapı o, haberiniz olsun.
Tamam.
Bunu şöyle yeşil yapabilirim.
Neredeler abi?
Dışarıda.
Öldü bir. Başka var mı?
Tutturamadım, bir kişiydi.
Biri öldü.
Kişiler.
Vardı.
Hatta 80 diyor ama nasıl 80 o?
Ulan Cem baba. <laughs> Korktum bir anda vallahi.
Adam şu kayanın orada 80'de.
Bomba.
Alena düştü.
Ben burada da düşürdüm.
Valla burada arıyorum da kim var acaba?
Bak bu da senin loot'u yemiş.
Aynen.
20 roket.
Valla güzel.
Al abi al.
Bak şeyde Aleyna'nın
Alena'da. Ha, Alena'nın üstünde.
Ne kıllı buldum oradan ha.
Alena öldü. Alena bana TP atabilir misin bilmiyorum ama
Geliyorum. Ben minikopter çıkartayım mı?
öldü. Çatıya mı indi? Ne yaptı bu?
Valla bakıyorum da göremiyorum kanka. Şu kim?
Ha bizim adam mı?
Lagunmuş.
Benim ben.
Hadi abi.
Aleyna.
Geldik abi. Ama kıllının sesi nasıl olmuş acaba? La dur bakayım.
Aynı abi, değişen bir şey yok onda.
Aynı, hiçbir şey değişmemiş. Ama sekmesi azalmış ha.
Arkamızdan adam gelmiş.
Burada yatak atmış.
M2 aldım abi. M2 aldım, eve gidiyorum. Bir şey riske atmam.
Git kanka git. O kadar çok vurdum ki.
Dur bak şeyle vuracağım abi onu, bekle. İndi.
Loot'unu almaya indim.
Ama setsiz abi, dur vuracağım onu.
Loot'u vardır orada onun.
Öldü.
Öldü mü?
Yani bayıldı yani. Düştü.
Ha, düştü.
Şu arabanın orada.
Boş ver.
Dur bitirim de aklı başına gelsin.
<laughs>
Aha. Bizim
Eski 16 tane rokete patlıyor.
Ben vurdum nereden ben?
Burayı raidleyemeyiz.
<laughs> Evde bir sürü C4 neyi vardı ya?
16 roket evde var.
Alın gelin.
Hızlı roket de var.
Hızlı roket bir şey yapmaz.
Normal roket de var.
Getir getir abi. Bir sıkıntı yok. Açıkta öldüm yani. Loot'umu alamadım.
Aa, yol var orada.
Ne esracaktım az önce be.
Al eyvallah. Al tost. Aa bak arkana 20 tane şey attım. Mecege.
Ne abi? Evet mi?
Ananın.
Yavaş yavaş dur şunu kıralım.
Biri bir <laughs> etti ama.
Lan bizden biri vuruyor lan. Beni biri mi vurdu?
Evet adam var, adam var yukarıda. Şu yukarı baksana, şuraya baksana abi. Aleyna şuraya bak.
Yukarıda adam var.
Bir dakika dur.
Benzin istasyonu orada. Body.
Dur bakladım.
Ben vurdum lan sen bunu.
Mehmet abi çek kırayım onu. Çekil abi.
Bakladım mı? Adam indi, adam indi.
Emin ol yukarı.
Tamam.
Yukarı bakın diyorum.
Ben buraya pustum. Kabak yiyeyim şöyle.
Tamam geliyorum. Şeyden pencereden mi vurmuş?
Aynen aynen. Şey var ya.
Ha.
Az kapının yerinden vurmuş.
Aha kapının.
Aleyna şuradan şuradan. Şuradan vuruyor, dikkat et. Delikten vuruyor.
Adam nerede? İçeride bizden biri var mı?
Güzel.
Arkamda bir adam kovalıyor. Bana baksanıza bir.
Neredesin sen?
Bak bak. Bizim evin tarafında. Çatlak kimse beni görüyor. Bak, şu adam vursan arkamdaki adamı.
Ece gel lootunu al kardeş.
Gerizekalı ya.
Vurdum.
Sabahtan beri kovalıyor ya.
Düştü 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 düştü.
Beni yapanlar görüyor.
TC buldum.
Görüyor ya.
Adam
Loot diyor.
Ha şu TC'yi bir kıralım da.
geldi.
Adam.
Aleyna sen aşağı koru kanka.
Adam 170'te. Taşın arkasında.
Tamam. Hemen kapını atalım, bura bizim olsun.
Taşın arkası. O büyük taşın arkası.
Abo ne malzeme var ha TC'de.
Vallahi mı?
Vallahi.
Şey roket demişim.
Çıkamıyorum. Uyuz oldum ha, çıkamıyorum.
25 tane çıktı.
Görmen lazım şu anda.
Öldü.
Vallahi uyuz oldum.
Oo, yine öldüm ya.
Kim yer?
Adam
Öldürdü.
Ben aşağı kapatacağım kanka.
Aşağı bir kapı duvar. Lavuk.
Tamamdır.
Gerizekalı adam ya. Pompayla beni bir saat kovaladı ya.
adam
Kovalarlar kanka
<laughs>
öldü.
Allah.
İsmail abi gel.
<laughs>
Ne?
Bilmiyorum dayı. Öyle izlemeye geldim ya amcayı.
Hoş geldin abi.
Böyle adam var 150.
Vereceğim 250.
150 adam var.
Kanka TC'ye baksana. TC loot dolu.
Bakayım abi.
Evi bir HQ'ya basıverin ya. Gide geri tek şu ıvır zıvırı da.
Şuraya da raidleyek sonra onu yapalım abi. Ne diyorsun?
Olur. Olur olur.
Çok ıvır zıvır var ya üstünde.
Aynen. İşte ıvır zıvırın hepsini paylaşalım. Gide geri tek gelek 2 dakika. Oğlum kaç tane patlayıcı çantamız ne var lan? Bir sürü malzeme var evde. Ya barut marut var mı ya? Bakayım hiçbir şey yok. Tareti var, sakın gelmeyin bu tarafa.
Öldün mü abi?
Yok ölmem. <laughs> İlk defa ölmedim bu.
Şöyle bir bakalım. Aşağıda ne var lan böyle?
Girmiyorum arkadaş.
Burada chestler var.
Bakayım nereye atıyorsun kanka? Bayağı merdiven var. İneyim bakayım mı?
Kapı var abi. Kapıyı atıyorum. Kapı kırılsın inelim.
Helikopter sesi vardı.
Bakalım abi.
Ben buradan şuraya atsam ölür müyüm?
Geçtik.
Mehmet abi ben bir şey deniyorum. Ölür müyüm acaba?
Dene la bakalım ne deniyor?
Ölürsem Allah...
O elektrik sistemi galiba.
Ölmedim abi de canım 50 gitti. Böyle böyle yapacağız.
Vereyim istersen malzeme.
İki tane full set geliyor.
Kaç yönü?
Helikopterle.
Nerede abi?
Helikopter. Headshot biri öldü.
Taretler saf dışı kaldı mı?
Mermiler niye yetişmiyor? Neden yetişmiyor?
İndi indi.
Arkadalar arkadalar abi.
Limana doğru indiler.
Nereden sıkıyor bunlar?
Yani karşıda şu anda 3 kişi var abi. Arkadan geldi arkadan 350.
Ha taşta taşta. Taştan yılanlıyor bir body yedi.
Hele arkamızda adamlar var. Haberiniz olsun.
Vurdum abi, hadi de benden yedi. Sur attılar.
Sol.
Cem abi arkandan gelebilir, dikkat et. Bu tarafa doğru gitti adam.
Sana rushlıyorlar daha değiller. Timur abi.
Tamam.
3 C4 roket mermi.
Bir tanesi sana yılanlıyordu. Sağında olabilir Taşkan. Kaskın da yok abi, haberin olsun.
Kaskım var kaskım var.
Var var da baklı onun kaskı. Ha adam kaçıyor kaçıyor, bana sıktı.
350'den geliyor ses.
Aynen aynen bana sıkıyor.
Allah. Birini dışarı.
Çatıya iki kişi atladı. Çatıya iki kişi atladı.
Gördüm önümde.
Abi buradakiyle uğraşıyorum ben. Biri gelsin yanıma.
Üstte adam var mı bizim?
Ben gene öldüm.
Ben de öldüm abi. <laughs> Kaderimiz aynı.
Aynen.
Lootumu almaya gittim. Herif orayı kesiyormuş.
Kim bu?
Birileri daha geldi.
Abi Oksimon'un orada. Oksimon'un orada.
Hı.
Bir sürü adam geldi.
Kanka eve eşkuya basın eşkuya.
Bir sürü klan var.
Bunlar bize raid'e gelir.
Bu ne demek oluyor? Bugün de bu kadar yeter demek oluyor. Ben yeter. <laughs>
Eve eşkuya basın çıkalım oğlum. Oynayan oynasın. O kadar malzeme boşa gitmesin yani.
Bok oldu orası. İçinde buldum ha.
Eşkuya basalım.
Beyler bugünlük benden de bu kadar. Biraz kafa dinleyeyim abi.
Allah'a emanet.
Dinlen abi İbrahim abi, görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Eyvallah.
Görüşürüz.
Eyvallah.
Görüşürüz abi.
Evet. Bizim çatıya mı indiler?
Yok ben buradayım, aşağıdayım. Ulan oğlum lan. Kaçıp bir giremedim eve, yazıklar olsun size. Neyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler diliyorum.